BALIKESİR'DE BİR HAFTADA 104 ARANAN ŞAHIS YAKALANDI. Asayiş Şube Müdürlüğü ile İlçe Emniyet Müdürlükleri ve amirliklerince yürütülen çalışmalarda kişilere karşı 179 olay meydana gelirken bunların 176'sı aydınlatıldı. Faili meçhul kalan 3 olayla ilgili çalışmaların sürdüğü bildirildi. Bu kapsamda 242 şüpheli hakkında adli işlem yapıldı. Mal varlığına karşı işlenen 74 olayın 36'sı aydınlatılırken 38 olayla ilgili şüphelilerin tespiti için çalışmalar devam ediyor. Bu suçlarla bağlantılı olarak 60 şüpheli hakkında işlem gerçekleştirildi. Yapılan denetim operasyonlarda 3 ruhsatsız tabanca, 16 ruhsatsız av tüfeği, 8 kuru sıkı tabanca ve çok sayıda fişek ve kartuş ele geçirildi.